Arkadaşlar sizlerle birlikte Skyblock oynayacağız. Siraç çekti videosunu ama Skyblock çekmedi. Skyblock da çekecek birazdan.
Yanında
Evet, yanımda, yanımda şu anda. Giriyorum Skyblock'a.
Çok kötü bu. Böyle
Böyle güzel olur. Ama Siraç oynayalım. Buraya şarkı ekleyeceğim. Alayım şunu. Ben eklerim ya. Sıkıntı yok onda.
Aa,
Dur ben biraz uzaklaşayım buradan. Hadi. Atladım. Kırayım şöyle yere. Tam saç saç. Ee, şöyle kırıyorum.
Bakayım. Dur ben bir kere nefesim hayatımda ilk defa Skype.
Ha, tamam tamam. Ama çifte bas, çifte bas yoksa yere düşersin.
Çifte basamıyorum.
Çifte bas. Ben, ben sana basayım çifte
Çifte basıyorum. Bastın mı?
Ha, bastım şimdi.
Tamam bastım. Şimdi, şimdi telefon bende. Birazcık ben oynayayım. Yazık bana değil.
Biraz sesli konuş yoksa videoya sesin çıkmaz.
Cidden çıkmıyor mu lan?
Ee, o zaman az çıkıyor yani.
Aa, ben ne yapacağım şimdi?
E, biraz düze sonra biraz yerleriye. Ondan sonra Yaparsın.
Ben biliyorum ne yapacağımı. Crafting
Crafting table öyle yapma, hayır. Adayı büyüt sonra crafting table'ı bir yere koy.
Tamam. Ama oradan taş bana gelmeyecek ha.
Sonra
Aha bak düştüm. Dın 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 kırdım düştüm.
Aa, tamam öldüm.
Bak kırdım. Düştüm. Bak sen de düştün.
Bak dur orada ne yapıyorsun? Ben orada ne yapacağımızı anladım bak.
Toplayacağız mı?
Bak şimdi de düşmeyeceğim. Düşecek. İnşallah düşmeyeceğim yani. Tam şu ortadayım da gireyim.
Şimdi düşecek. Arkadaşlar iyi bakın düşecek. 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 Düşmedi. Ama boşuna blok gelmiyor ki sana.
Blok gelene kadar kırıyorum.
Oo.
Bak orada adayı büyütecektin işte. Kırmayacaktın ki.
Ne yapsaydım? Kırasım geldi.
Benim videomu trollemesene ki ben. Dua et senin videomu trollemedim.
Trollemedim.
Ben, ben trollemem, trollerim.
Aa. Çok saçmaydı bence sence?
Bence de dur bakayım.
O neydi? Dur Miraç, ben yanlış bir şey mi gördüm? Girdiğin yere girebilir miyim? Bu ne?
Evet, bir şey değil be. Şöyle ben video çekeyim. Zaten video çekiyorum ya.
Hakikaten. En çok var sende Miraç. En çok var.
Etçuk derken?
En çok derken büyük var yani. Büyük sıkıntı var sende. Büyük sıkıntı var. Gelmiyorum uşağım, uşağı benden. Alın götürün beni başka bir yerlere. Elinden kazmam var. Neden elinden kırıyorum acaba?
Var ya ama tatlı olurlar ha.
çok
Bu olay biraz... Tamam.
Oo, çok güzel.
Alabileceğin sanki tahta şeyim var.
Aa,
saf direkt. Kötü adam gülüşünü nerede bu?
O kötü adam gülüşü.
Bitirdi. Bir kere vuruyorum ölüyor ha chest. Chest'in ölmesi ne alaka? Çubuktan kırıyor. Boşuna canı gidiyor.
Evet, iki saattir siz ses çıkarıyorsunuz.
Evet. Aha tavuk geldi, onu öldürmüyor.
Tamam, ben biraz şeyler yapayım. Adayı ben biraz daha büyüteyim. Çifte oynayacağım. Ada biraz büyüyünce o zaman çiftten çıkarım. Yani çünkü şu an çifte olmam gerek.
Ne kadar daha koydun?
Ya bilmiyorum ama çok fazla bloğum oldu ama ne kadar daha koydum bilmiyorum.
Taş bence harcama. Demir şey çıkarsa onu yaparsın.
evet, demirleri alırız değil mi bunu?
Bak ben çok zekiyim. Ben olmasaydım ne yapardım?
Ha, yere attım sandım.
Zaten yere atmış.
Hayır be, aşağı. Şuraya attım sandım. Hayır, koydum bloğu.
Miraç, o şeyi yapabilir misin benim gösterdiğim şeyi? Çok merak ettim.
Hangi o şey be?
Oradaki.
Aa, tamam tamam.
Ne?
Dur ne? Ha, kakao.
Kakao. Kakao çok içersin ya. Çok seviyorsun ya.
Nasıl kazan
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gerçek hayatta var ya çok çok kakao seviyor.
Sen?
Ben de. E bir de bizim makinemiz var. Ondan acayip seviyor. Her geldiğinde buraya
Köpürüklü köpürüklü. Köpürüklü köpürüklü böyle.
Seninki hazır.
Bir tane harcayabilirim çünkü.
Miraç seninki hazır.
Tamam tamam şuraya getirin.
Yeah. Oh yeah. Aklım buna yetecek mi ona baktım. <laughs> Öbür günlere yetmedi.
Aleley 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 zaten altında iki dakikada kırılacaktı.
Devirin yok.
Elmas çıktı
ama kıramayacak. İki saatte
Ördeğin
ördek değil.
Ne çıkıyormuş ne çıkmadı ya hayaller hayatlar.
Hayaller hayatlar.
Ya bırak be, baltayla kıracağım.
Belki parçalarını
çıkarırım. Bazı parçaları çıkar böyle belki.
Aslında onun şeyinden çıkartabilirsin, kazmayla.
Baltanın keskinliğini de denemek istedim ben yani.
Aykım yetmedi demiyorsun da.
Aykım yetti.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, videomuz
Bu kadardı. Kapat.
Ee, Siraç'ın kanalına da uğrayabilirsiniz. Siraç Berat Karaçetin illa birisi takip etmiyor olabilir yani illa.
Evet.
Ama bakarsanız dislike atın. Dislike.
Benim videoma bakarsanız bir şey diyeceğim. Ben benim videomu yayınlayacağım birazdan. Minecraft oynamıştım. O zaman ben bir şey demiştim. İnşallah onu yapmayın çünkü o kadar video atamam ya. Miraç'ın videosuna kaç dislike atarsanız o kadar video çekeceğim dedi.
Evet arkadaşlar, o yüzden bu videoya basbayağı dislike'ları yağdırın. Yağdırın. Benim isteğimle yağdırın lan. Sonra Siraç'ın videosuna uğrayın. Çok güzel videolar çekecek. Yani sözünü tutacak. Hadi. O zaman videomuz bu kadardı. Durun şöyle şeyden çıkalım da. Bu videomuz bu kadar.